Yani Doğu Türkistan genelinde 1600'den fazla toplama kampları olduğu söyleniyor. Peki içerisinde kimler var? İnsanların içerisinde profesörler var, doktorlar var, alimler var, sanatçılar var, ünlü ünlü sporcular var. Bu insanları alıp içerisine Çin'in endüstri alanında ihtiyacı bulunan çalışma bölgelerinde çalıştırmak için insanları bu içeri toplama kamplarına almıştı. Zaten insanları yani Müslüman oldukları için bu zulmü görüyordu. İnsanları tedavi ediyoruz bahanesiyle toplama kamplarına almıştı. Bakın insanları fiziki olarak pamuk tarlalarında çalışmaya mecbur ediyorlar. Sadece pamuk tarlaları mı? Hayır, pamuk tarlaları dışında insanları bu şekilde işte ekmek fırınlarda çalıştırıyor. Sadece fırın mı? Hayır, tekstil fabrikaları var. Kızların haline bakın. Çin bayrakları çekilmiş. Nerede bir fabrikada böyle bayraklarla böyle insanlar çalıştırılıyor? Bunların hepsi köle olarak çalıştırılıyor.